Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Bunları yaptıysanız başlayalım. Büyük kutu açalım şimdi. Hadi parlasın. Ne oluyor ya? Gözüm karardı. Hadi be. Hadi. Bundan da bir şey çıkmadı. Hızlı açacağım arkadaşlar. Bayağı hızlı açacağım. Hiçbir şey çıkmıyor. Elmas güzel. Ya ama ya peynir neyse güzel. Karakter çıktı. Dönüyorsun ama hadi birazcık hızlı. Bakalım hangi şeyler varmış. Süper Ender. Hadi bir tane daha gelir mi? Yok. Mega kutum da var. Hadi be. Ay yanlışlıkla buğula. Hadi. Adam inşallah altı yazar. Yedi. Yok artık. İçinizden iki tane karakter tutun bakayım. Tuttunuz. Tuttuysanız parlıyor. Kar. Hadi dön oğlum. Efsane çıkarsa fena çıldırırım. Hadi oğlum dönün hadi çok fena. Tamam hadi çekil oğlum. Max! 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 İnanamıyorum. Güzellerden bir tane çıktı. Hemen Max'imi alayım ben. Max yok. Şimdi başlayalım. İnanamıyorum. Ne kadar da şanslıyım ya. Hadi bakalım. Yeneceğim. İlk defa Max'la oynuyorum bana. İlk defa çıktı. İnternette güzel olsa hepinizi gömeceğim. Bu ne oğlum? Bas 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 bas. İyiymiş aslında. Kötü değilmiş. Şurada bir tane daire falan saklanıyor dedim. Al bakalım. Ben proyum oğlum bu. Yani Max'la çok iyi oynayabilirim. Bir çabuk ol. Geldiler, hadi geçmiş olsun. Top şimdi iyi oynuyormuş ya. Hadi be hepimiz oldu. Oo, bir ultisi var. Ben defansım. Gelin oğlum ya siz. Kiminle uğraşıyorsunuz? Demir Kral'la uğraşmayın oğlum. Of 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 of. Oo. Aa, ölmemiş. Ha, ben alırım. Bakalım güçlendireyim mi ki? Yok. Hızlandırayım. Gel gel. Yanıma gel. Duymuyor ki tabi. Heh. Hızlandı. Hızlandım oğlum.
Hadi be, ölmedi. Aa, aa, öl, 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 öl. Çabuk bir öldür onu. Heh. Hayır. Nasıl? Froneni gol attı. Neyse, morali bozmayalım. 1-0. Herkes yanıma gelsin diyecektim de. Hayır. Oo, sonunda. Gelin gelin gelin. Dur. Halibo Halibo. Haliboy. O ne oğlum öylesin? Yok, okuyamadım. Çok fena azlan. Aa, az kalsın ölüyordum. Ben uzaktan bir atış edeyim. Hadi atalım. Adam bana tuzak koymuş. Ama ben İşte bu. Hadi 1-1 çevireceğiz oğlum. Biz proyuz proyuz. Maskin. Gelin gelin gelin, ultim var, ultim var, gelin. Oğlum gelin. Oh, geldiniz. Hadi alalım şu maçı ya. Uf uf. At şunu bir önüne geçtim yanlışlıkla. At. At oğlum. Of. Nasıl geri dönüş? Max iyi oynuyorum ya. Ah. Tekrar oynayalım mı? Yok ya.